Arkadaşlar jelibonlara bir bakayım dedim. Baksanıza kocaman olmuş. Bir dakika. Dur, alamadım. Arkadaşlar baksanıza. Bu kadar büyük olmuş. Cidden çok büyük olmuş. Kamerada gözükmeyebilir ama burada çok büyük gözüküyor. Arkadaşlar gerçekten oluyor. Vallahi denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten oluyor çünkü. Bakın. Özellikle çok büyük olan da var. Bir dakika. Şunu da alayım. Bakın bu kocaman olmuş zaten. Tadına bakayım. Bu ne oğlum? Arkadaşlar deneyin ama yemeyin. Görüşmek üzere.